Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle iPad mini açacağız. iPad mini açacağız ya, işte açacağız, bir şeyler yapacağız iPad mini ile. Ayarlayayım hemen arkadaşlar, iPad mini açacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu iPad'i aldım. Ama oyun için almadım arkadaşlar. Okulum için aldım. Bununla oyun oynamayacağım ama belki çok az olsa da belki. Benim hiç iPad'im olmadı arkadaşlar. Onun avradını küçücük bir şey. Uf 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 uf. Sese bak, sese bak beyefendi. Bu ne böyle? Uy. Hemen şöyle yapalım. Açıla koysun. Bu açıla koyarken içinde arkadaşlar bir adet kablosu çıkıyor. Bir tane kafası çıkıyor arkadaşlar. Bunu da açalım. Oy gel gel şunda başka bir şey yok zaten bunun. Bir de bu var. iPad mini ile yargı. Bekle şunu ayarlayalım şöyle. Temiz arkadaşlar. Şimdi hemen VS'mize başlayalım. Ayarlarım tam yok. Bak mesela şurada.
Blue team has scored for the first time.
Yani güzel oynuyoruz bence. Ama kayma açık. Kaymayı kapatalım. Kaymayı kapat hanımefendi. Çıkın buradan. Hızlı fırlatma, atla zıplamaya. Ay ay ay. Hanımefendi böyle olmuyor. Arkadaşlar iPad mini 6 60 FPS. Ben bunu arkadaşlar oyun için almadım. Okul için aldım. Ama sizler için bir video çıkarmak amacıyla şey yapıyorum.
Reloading!
PUBG'yi indirdim. Ben bu maçta sonra sadece siz görün diye test etmek için aldım.
Killed!
Nereye bakıyor ya? Karşımdaki arkadaşlar iyi oyuncu değil.
Reloading!
Şey olarak yani bana video çıkarmaya yardım ediyor. Yani tanıyorum.
Cover me!
Belki arkadaşlar arada bir iPad mini ile videolar gelir ama nadir yani böyle.
Clear!
Genellikle şeyle gelecek. Adı neydi? iPhone 11 ile gelecek benim kendi telefonumla. Çünkü ben bunu okul için aldım. Sana iyi oynayamıyorum.
Nice shot!
Alışamadım. <laughs> İlk oyun arkadaşlar burada. Bak başka maça da girmedim.
Reloading!
İlk oyun direkt hemen ayarladım. Hassasiyetlerim ayarlanmadı tam olarak.
Dead!
Yani güzel bence.
Cover me!
Gayet şeyli yani iyi. Ben beğendim mesela. Nasıl kayıyor, nasıl kayıyor bak.
Vay vay vay, ince pik atıyor bak.
Killing spree for the blue team!
<laughs> İnce pikini yerim senin ya. Geliyor. Oy anasını avradını, bekle. Bekle bekle bekle. Burada çok tehlikeli oluyor. Geliyor.
Killed!
Duvar arkası arkadaşlar, gördüğünüz gibi iPad kendisi vuruyor. Ben sadece şöyle adamın üstüne aim tutmam yeterli oluyor. iPad kendisi oynuyor. <laughs> Diyenler var ya, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın hani olmadı. <laughs> Evet, birazcık oynuyoruz işte böyle. Anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Burada 60 FPS böyle arkadaşlar, gösteriyorum. Dengeli de böyle HDR'da 45 FPS'e düşürüyor falan, biraz değişik bir şeyler.
Enemy down!
Karşımdakine arkadaşlar laf atmayın. O zaten kötü oynuyor. Yapacak bir şey yok. Elindeki cihaz 60 FPS ama iyi oynayamıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. O headshot'ları atamasaydım şu an belki öteki dünyada olabilirdim. Allah Allah, geliyor sağda. Ay öldü diye bıraktım ya. <laughs> Zaten arkadaşlar kutu açılımını göstermişimdir. Hemen hızlıca burada da birazcık oynayalım zaten.
Killed!
Müthiş bir vuruş. Bence müthiş bir vuruş.
Reloading!
Şu sağ alt ayarlamam lazım ama zaten çok oynamayacağım için ayarlarını yapmadım, hassasiyetlerini falan. Aslında hiç oynamayacağım yani. Nadir. Ayda belki bir video gelebilir.
Nice shot!
<laughs> Gördüğünüz gibi bir tane tava atılır şimdi yani.
Cover me!
O alınmaz arkadaşlar.
Reloading!
Sadece kaçar. Nerede? Şey base'ine girdi, pustucu daha önümde.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Vuramadım, mal oldum.
Enemy down!
Kolaydı.
Cover me!
Spree for the blue team! Cover me!
Kardeşim gel buraya.
No mercy!
Ama HS bug'ı var arkadaşlar. HS atmıyor. Geliyor. <laughs> 2 HS.
Expired!
Yani HS atıyor ama HS sesi geliyor ama HS atmıyor mesela.
Reloading! Cover me!
Bazen öyle oluyor, ben de bilmiyorum. iPad sonuçta yani.
No mercy!
Ay ölüyordum lan. Taşak geçeceğim diye ölüyordum. Bunun emojisi nerede? Helal olsun. Ne sporcu. Çıkıyorum arkadaşlar maçtan. Yani sarmıyor. Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Öffne die Hände, Gott, gib mir ne Chance, weil ich für die anderen da war, ja. Aber mit mir selber nie klarkam. Es war nur der Anfang vom Drama.